Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle ses şiddeti çalışması yapacağız. Sesin şiddeti ve tonu aynı şey değildir. Eğer yüksek konuşuyorsun biraz sesini kıs veya çok kısık konuşuyorsun biraz bağırarak konuş diyorlarsa sizde ses şiddeti problemi vardır. Sesin tonuyla ilgili bir problem değildir bu. Sesin şiddeti sesin azlığı ve çokluğudur. Kulakta duyulabilme oranıdır. O yüzden normal ses şiddeti herkesin duyabileceği ama hiç kimsenin rahatsız olmayacağı bir ses şiddetinde olmalı. Bu yüzden şimdi sizinle güzel bir ses şiddeti çalışması yapalım. Ses çalışmalarını yaparken aldığımız her nefes diyafram nefesi olmalı. Bu yüzden diyafram nefesi çalışmalarını mutlaka izleyin ve doğru nefes nasıl alınır öğrenin. Çalışmamıza başlayalım. Sesimizi beş eşit parçaya böleceğiz. Birinci şiddette, yani kısık bir şiddette bir diyeceğiz. bir. Biraz yükseltip iki, biraz yükseltip üç, biraz yükseltip dört, biraz yükseltip beş. Beşinci şiddetten tekrar düşeceğiz. beş, dört, üç, iki, bir. Mutlaka kendinizi dinliyorsunuz. Yani çalışma şu şekilde oluyorsa yanlıştır. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın hepsi aynı şiddette olmayacak. Hepsi kademe kademe yükselecek. bir, iki, üç, dört, beş, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrar diyaframıma nefes alacağım. bir, bir. Aynı şiddette bakın. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, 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 dört, dört, üç, üç, iki, iki, bir, bir. Kural şu arkadaşlar. Çıkarkenki üçünüz, inerkenki üçünüz aynı olacak. Ne yapıyoruz? Sesin şiddetini kontrol etmeyi öğreniyoruz. Günlük hayatta her zaman üçüncü şiddeti kullanacağız. Çünkü gerekirse dörde çıkarız, daha da gerekirse beşe çıkarız. Gerekirse ikiye ineriz, daha da gerekirse bire ineriz. O yüzden üçüncü şiddeti esas alacağız ve hep üçüncü şiddette konuşacağız. Çalışmaya tekrar devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş, dört, üç, iki, bir. Sonra iki tekrar yaparak, yani bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, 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 dört, dört, üç, üç, iki, iki, bir, bir. üç tekrar yaparak bir, bir, bir. Bakın hepsi aynı. iki, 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 üç, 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 dört, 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 beş, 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 beş. Bakın çıktığım yerle tekrar inmeye başlayacağım. beş şiddeti aynı. dört, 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 üç, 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 iki, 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 bir, bir, bir. Bu çalışmayı her gün yirmi tekrar yapıyoruz. Yani sesimizi beşe kadar çıkartıyoruz. Tekrar beşten bire kadar indiriyoruz. Hiç ara vermeden beşe kadar çıkartıyoruz. Hiç ara vermeden bire kadar indiriyoruz. yirmi tekrar yapıp bu şekilde sesimizi beş eşit şiddette de kullanmayı ve kontrol etmeyi öğreniyoruz. Daha fazlası için videolarımız gelecek. O yüzden sayfaya abone olabilirsiniz veya Instagram'dan yazın, eğitimlerimize de gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.